Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Balkanlarla başlıyorum. Balkanlarda Kosova Sırbistan arasındaki gerilimler devam ediyor. Bu gerilimi çözmek için toplantılar yapılıyor. Avrupa Birliği Komisyonu'nda yapılan toplantıda Kosova ve Sırbistan arasında uzlaşı çıkmadı. Ve ne oldu? Avrupa Birliği yaptığı açıklamada burada uzlaşı çıkmadı. Kosova ve Sırbistan arasındaki bu plaka geriliminden büyük bir çatışma çıkabilir. Avrupa bir şeyleri hissediyor, Avrupa bir şeylere kıvranıyor. O bir taraftan ise Amerika, Johnny'ler. Onlar da Kosova'ya habire gaz veriyor. Kosova Başbakanı yaptığı açıklamada Amerikan Büyükelçisi'nin bize başvurmasıyla beraber biz de Sırbistan plakalı araçların Kosova'ya giriş çıkışında uygulanan cezaları kırk sekiz saatliğine erteledik dedi. Amerika bir taraftan Kosova'ya gaz veriyor. Sırplara da kim? Rusya gaz veriyor. Biz ne diyoruz? Kosovalı kardeşlerimiz, Johnny'lerle iş tutmayın. Onlara güvenmeyin. Türk devlet aklının alacağı adımları ve atacağı yolu izleyin. Bizimle beraber bu çıkmazdan çıkabilirsiniz. Ama ve lakin Amerika'nın aklıyla bu hamleler devam ederse Amerika bir çıkmaza sürüklüyor Balkanları. O bir taraftan Ruslar da Balkanları bir çıkmaza sürüklüyor. Onlar küçük küçük halkları kendi içine çarpıştıraraktan kendi büyük hedeflerine ulaşmak bu yolda adımlar atıyorlar. Türk devlet aklı Balkanları bu zalimlerin eline bırakmaz ve dahi bırakmayacağız. Oralar bizim ata yadigarı topraklar. Orada kardeşlerimiz var. İlerleyen zamanda Türkiye Arnavutluk üzerinden Kosova, Sırbistan dörtlü bir masa kurulur mu? Türk devlet aklı bu hamleyi, bu adımı atacaktır. Ve ne Amerika'nın kurduğu masa, ne Rusların kurduğu masa, ne de Avrupa Birliği'nin kurduğu masa Sırbistan Kosova arasındaki sorunu çözemez. Sorunu biz çözeriz. Çünkü orada yaşayan tüm milletlerin dilinden biz anlıyoruz. Onların geçmişinden bugüne, onların geçmişinden bugüne bizimle beraber beş yüz sene yaşayan toplumlarda Türk devlet aklının atacağı adımlar en doğru, en net çözümü getirecektir. Onun için masayı yine biz kuracağız. Türk masası kurulacak. Kosova, Sırbistan ve bir çözüm elbet ama elbet gelecektir. Bizim de gelecektir. Ha ama Johnny aklıyla gidilirse, Moskov aklıyla gidilirse Balkanlarda Allah korusun. Kosovalı kardeşlerimiz yalnız değildir. Balkanlardayız, orada olmaya devam edeceğiz. Dün Alman parlamentosu Alman hükümetine baskı yapıyordu. Milletvekilleri imza toplayaraktan Alman İçişleri Bakanı'nın Türkiye ziyaretini engellemeye çalışıyorlardı. Bunun haberini size yapmıştım. Ben ne demiştim sonda? Tıpış tıpış gelecekler. Geleceksiniz. Başka çareniz yok demiştim ve bugün Alman İçişleri Bakanı Türkiye'de. Türkiye yaptığı ziyarette birçok antlaşmalar ve birçok yapılacak olan adımların önündeki engeller kaldırılıyor. Alman hükümeti istese de istemese de Türkiye ile iş tutmak zorunda. Sevse de sevmese de bunu yapmak zorunda. Peki Alman parlamentosu, Alman milletvekilleri niçin Almanya İçişleri Bakanı'na bu baskıyı uyguluyordu? Neden mi? Türkiye Suriye'de, Türkiye Irak'ta bizim desteklediğimiz dostlarımıza karşı harekatlar, operasyonlar yapıyor. Türkiye'yi protesto edelim. <laughs> <laughs> Vız tırt. İstediğin kadar protesto et, istediğin kadar bilmem ne yap. Biz takmayız, tak açarız. Alman'ın İçişleri Bakanı Helga abla Türkiye'de. Daha da geleceksiniz, bu eli öpeceksiniz. Arkada size bir fotoğraf paylaşıyorum. Bu fotoğrafı Çin basını paylaştı. Amerikan özel kuvvetleri bir harita üzerinde harıl harıl çalışıyor. Haritaya şöyle yakından baktığımızda ne haritası mı? Harita bir taraf Tayvan, o bir taraf Çin ve bu haritada Tayvan üzerinde birçok bölge işaretlenmiş. Bu birlikler hangi birlikler? Bunlar Amerika'nın Pasifik birlikleri sevgili dostlar. Tropik Yıldırım birlikleri. Bunlar Güney Kore'de, Tayvan'da, işte Pasifik'te konuşlu olan Amerikan birlikleri. Amerika, Çin'in olası taarruzlarına karşı bir hazırlık yapıyor. Tayvan'da konuşlanma stratejik hamleler ve nerede ne yapacağız, ne edeceğiz bunu mu konuşuyorlar, yoksa daha büyük bir bela Amerika tarafından dünyaya yayılmak mı isteniyor? Ukrayna Rusya'yı başlattı. Çatışma yaşanıyor. Şimdi Tayvan'a gazı veriyor veriyor Johnny'ler. Tayvan'da Çin'e kafa tutarsa dünya tekrardan alevlenecek mi? Geçiyorum Mısır. Türkiye-Mısır yakınlaşması en üst seviyede başladı. Alt seviyede başlayan görüşme ilk kez Katar'da Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la Mısır Sisi arasında el sıkışmayla bu en üst mertebeye çıktı. Şimdi yeniden Mısır-Türkiye arasında yakınlaşma sürecinde neler olacak, neler bitecek? Bu adımlar dünya basınında yazılmaya, çizilmeye başlandı. Belki de belki ilk olarak Sayın Erdoğan Mısır'a bir ziyaret yapar veya Sisi Türkiye'ye bir ziyaret yapar. Bu hamlenin geleceği bekleniyor. Ama diğer taraftan da Suriye'de büyük harekat, büyük operasyon yükleniyor. O yüklene dursun. Rusya Türkiye ile Şam yönetimi arasında bir bağlantıyı yapmaya çalıştığı iddia ediliyor. Sayın Erdoğan'ın Esad'la görüşmesi, ya Soçi'de bir görüşme ya da farklı bir yerde bir görüşme, Rusya'nın Sayın Erdoğan ve Esad buluşmasını yapmak için girişimlerine devam ettiği iddia ediliyor Rus basınında. Sevgili dostlar, Türk milletinin âli çıkarları için Türk devlet haklı gerekli hamleyi gerekli vakitte gerekli yerde yapar. Bu adımlar atılacaksa atılır. Bizim koyduğumuz kıstaslarda, bizim koyduğumuz çizgide, Türk devlet haklının istediği çizgide adımlar gelirse ne ala, adımlar gelmezse, o hamleler yapılmazsa yarım bıraktıklarımız yardıra yardıra devam edecektir. Türkiye, Orta Doğu'da yeniden planlanan haritalarda Türk haritasını uyguluyor. Onların haritasını değil. Onlar kim mi? Johnny'si, Moskov'u, İngiliz'i, Yamyam Avrupa'sı. Sisi ile görüşmede en kritik seviyede bir görüşmeydi. Bu da sağlandı ve en üst mertebede karşılıklı ziyaretler önümüzdeki aylarda, belki de daha yakın zamanda yapılacaktır. Türkiye yeni Orta Doğu'yu hazırlıyor, yeni Orta Doğu'ya hazırlanıyor. Hepsinin haritası varsa biz de kendi haritamızı uyguluyoruz. Ve Türkiye-Mısır ilişkileri tüm planları alt üst etti. Karşıda bize plan kuranların planları alt üst oldu ki daha da alt üst olmaya yüz tutacaktır. Dün sizlere haberde anlatmıştım. Sayın Erdoğan Sisi ile el sıkıştı. Yakın zamanda Yunan Dışişleri Bakanı Dendias koştur koştur ilk ziyareti Mısır'a yapar demiştim. Ve evet, <laughs> Dendias yarın Mısır'a gidiyor. <laughs> Vay Dendicim vay. Türkiye ile Mısır ilişkileri düzelirse, Türkiye Mısır'la bir M E P antlaşması yaparsa, Türkiye Akdeniz'e Doğu Akdeniz'e adımlarını daha hızlı şekilde atarsa biz ne otucuk modunda zirtagiler. Vay yavrumular vay.
Ağlamayın canım, ağlamayın. Sizin de ağzınıza bir emzük vericük. Kıyamayık. Ne de olsa beş yüz sene elimizin altındaydınız. Ulan yavrumular. Ve Yunanistan'a bir mesaj daha geldi. Türkiye-Libya arasında imzalanan M E P Antlaşması ve ikinci noktada Türkiye-Libya arasında imzalanan Türkiye'nin Libya'nın denizlerindeki ve karadaki tüm petrol gaz aramalarında birinci ülke olaraktan öne çıkması Yunan basınında ve dünya basınında büyük ses getirmişti. Şimdi Libya Türkiye arasında üçüncü büyük antlaşma imzalandığı iddia ediliyor Libya basınında. Ne mi? Türkiye, Libya yeni yeni güvenlik askeri işbirliği antlaşmaları. Bunlar önümüzdeki günlerde imzalar atılacaktır, dünyaya duyurulacaktır. Türkiye, Libya'da kara, deniz ve hava noktasında devasa bir güç oluşturuyor. Bu güç içinde vakti ve saati geldiğinde Sirte, Cufra, o yarım bırakılan yerler diplomasiyle çözüldü çözüldü. Hafter tarafı diplomasiye geldi geldi, ahullandı ahullandı. Ahullanmazsa yarım bıraktıklarımız devam edecektir. Halter'in şalterini kapatacak elbet. Öyle ya da böyle. Ya seve seve ya sektüre sektüre. Yunan da arkadan böyle gözlerini bu kadar ayırıp ayırıp baka dursun. Akdeniz gitti, Doğu Akdeniz gitti, Adalar Denizi gitti, Libya gitti, Mısır gitti, gitti oğlu gitti. <laughs> Daha da gidecek. Ve geçiyorum İtalya'ya. İtalya'dan çok kritik bir Akdeniz Doğu Akdeniz hamlesi geldi. Ne mi? Sayın Erdoğan'la görüşen İtalyan Başbakanı, yeni Başbakanı Meloni. Meloni abla ne yaptı? İtalya'nın mavi vatanını korumak için Denizler Bakanlığı kurdu. Otto. Meloni'den Mavi Vatan hamlesi. İtalya Deniz ve Güney Bakanlığı'nı kurdu İtalyan hükümeti. Kritik. Şimdi biliyorsunuz İtalya'nın Türkiye'den İHA'lar SİHA'lar istediği haberi ortaya çıkmıştı. Bu iddialar geldi ve ardından İtalya'nın yeni başbakanının Sayın Erdoğan'la görüşmesinden hemen sonra İtalyan Mavi Vatanı adı altında yeni bir bakanlık kurması ve İtalya'nın denizlerinde Fransa'nın vık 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 etmesini, diğer taraftan Yunanların vık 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 etmesini önlemek için yeni hamlelerin geleceği iddia ediliyor. İtalya Türkiye ile yakınlaşıyor. İtalya Akdeniz'de Doğu Akdeniz'de varlığını arttırmak için Fransız yayılmacılığını engellemeye ve Türkiye ile beraber hem Afrika'da, Libya'da, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de birçok bölgede ortak hareket etmeye hazırlanıyor. Şimdi kötünün iyisi kıvrak İtalyanlar Türkiye ile bu yakınlaşması bizim çıkarımıza, bizim menfaatimize. Tamam Meloni abla, tamam siz de mavi vatanınızı kurun, İtalyan mavi vatanı destekliyoruz. İHA'larımız, SİHA'larımız İtalya'ya verir miyiz, vermez miyiz? Bakacağız. İtalya bize ne verecek, biz ona ne vereceğiz? Öyle ya beleş yok. Ama Meloni abla iki tane üç tane Jardin Makaron'un lejyonlarından, Fransız lejyoner askerlerinden böyle uçmayı öğretmeni özellikle bekliyoruz. İHA'ların motoru ısınsın canım. O tıpaları boş yere kanatlarına takmadık. Devam.
Türk teknolojileri, Türk İHA'lar, SİHA'ları demişken biliyorsunuz Kızıl Elmamız piste çıktı, kontağı açtı, şöyle bir hızlanma testi yaptı. Daha bu testler, hızlanma testleri hızını arttırarak devam edecek ve ardından Kızıl Elma'nın gökyüzünde, gök vatanda ilk buluşması önümüzdeki günlerde gelecektir inşallah. Şimdi Kızıl Elma'ya hayalet bir abi geliyor. TUSAŞ. TUSAŞ insansız hava araçlarında çok önemli bir atılıma hazırlanıyor ve çok gizli şekilde ürettiğimiz TİSU'muz önümüzdeki günlerde, aylarda dünyaya duyurulacak. TUSAŞ'ın geliştirdiği jet motorlu taarruzi insansız savaş aracımız, savaş jetimiz sıfır nokta yedi Mach hızına kadar çıkabiliyor. yedi ton ağırlığında demiştim ve en büyük özelliğinden biri hayalet olması. Görünmüyor canım, göremiyor. <laughs> Alttan sirteki bakacak, ula bir şey geçiyor ama ne geçiyor? Kuştur o, kuştur. Türk kartalı. Çakacak, gidecek, ruhun bile duymayacak. Ah, ne oldu? <laughs> Cehenneme zümer oldun. Ne oldu? Işıklarına kavuştun. Sirtaki. Sadece Sirtaki mi? Yok ya, öyle eğlencesine. Diyorum ya, Sirtaki en son tatlı niyetine bırakıyoruz. Misak-ı milli hudutlarımız temizlenecek. Bu temizlenme sürecinde Türkiye oluşturduğu insansız orduyla beraber havada, karada, denizde ve dahi deniz altında insansız bir ordu kuruyoruz. Bu oluşturduğumuz insansız ordular birbiriyle iletişim halinde. Hani karada giden insansız aracımız, havada giden insansız jetimiz, İHA'mız, SİHA'mız, denizde giden insansız deniz aracımız, deniz altına giden insansız aracımız. Hepsi birbiriyle iletişim halinde. Havadan insansız jet diyecek ki sen şuraya, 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 bir komutan edasında. Karadaki tamam efendim ben oraya gidiyorum. Denizdeki diyecek ki tamam sen oraya git, ben de şu arkadan böyle bir dolanıp yardıracağım. Öyle güzel yardıracağız ki tadından uyuyamayacaklar. Şimdi bu TUSAŞ'ımızın yaptığı insansız savaş jeti, hayalet savaş jeti sevgili dostlar iki bin yirmi üçte gün yüzüne çıkacak. Şu ana kadar hiçbir fotoğrafı gösterilmedi. Hani şu denebilir. Ya niye fotoğraf gösterilmiyor? Niye hiç tanıtılmıyor? TUSAŞ'ta gizlilik esastır. Türk devleti öyle olmasını istiyor, öyle oluyor. Gösterilmesi gerekenin ucundan gösteriyoruz zaten. Ucunu görüyorlar, kökünün ne kadar geleceğini çok iyi biliyorlar. Ucu buysa kökü ne kadar diyorlar. TUSAŞ, fotoğraflar, görseller belki de olduğu gibi bu ilk gösterim iki bin yirmi üçte çıkacak ve gökyüzünde buluşacak inşallah. Bir bakmışsınız ki göklerimizde öyle bir zaman, öyle bir vakit gelecek ki Milli Muharip Uçağımız, T F X'imiz, Türk jetimiz, diğer tarafta Kızılelma jetimiz, insansız jetimiz. O bir tarafta TUSAŞ'ın ürettiği hayalet jetimiz, insansız jetimiz. Daha neler neler. Dört bir koldan. Allah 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 Allah. Nereye? Kızıl Elma'ya. Devam. Amerika endişeli. Türkiye her an büyük bir operasyona başlayabilir. Amerikan Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Türkiye'nin Irak'ta ve Suriye'de işbirliği yaptığımız dostlarımıza, DAEŞ'e karşı beraber operasyon yürüttüğümüz dostlarımıza karşı anlayışlı olmasını istiyoruz. Bir harekattan, bir operasyondan kaçınmasını bekliyoruz. Bu minvalde bir mesaj yayınladı Amerikan Dışişleri Bakanlığı. Aha da şu arkadaki Nandik. Amerika, Pentagon diyor ki Türkiye bizimle eşgüdümsüz bir harekat yapıyor, operasyon yapıyor. Türkiye'den eşgüdüm bekliyoruz.
<laughs> Neyin eşküdüğünü bekliyorsun la? Pentagon, Amerika, Johnny neyi bekliyor? Biz Amerika'ya bilgiyi vererek o da hemen anında planı, projeyi, harekatı, onu bunu her şeyi geçsin. Yetiştirdiklerine, beslediklerine ulaştırsın. Dalga mı geçiyorsun bizimle Johnny? Amerika bu açıklamayı yaptı. Diğer taraftan ise Y P G, P Y D, P Z D, B R G, C R G, Y R G bilmem ne. Tüm alfabeyi kullanıyorlar ya. Onlardan üst düzey yönetici yaptığı açıklamada, hatta paylaştığı karikatürde arkada görüyorsunuz. Amerika bizi arkadan hançerliyor. Türklerle işbirliği yapıyor. Naneyi yedik. Ne olacak? Bir şey yapma. Yapma bir şey. Ne olacaksın? Eteğini topla, kaçmaya başla. Amerika'yla iş tutan, Ruslarla iş tutan, İngilizlerle iş tutan, Avrupa'yla iş tutan kimse ama kimse hayatta kalamaz. Onlar kendi çıkarlarına yönelik adımlarını atarlar, ardından sıkılmış posa gibi ortaya bırakırlar. Bin yıldır bu coğrafyada yaşayan bizler, Kürtlerle beraber, Araplarla beraber, diğer diğer milletlerle beraber dünyanın dört bir tarafında adaleti ve huzuru getirdik. Hep diyorum ya, bizler, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasalar da bizimle beraber yürüyen milletler, öyle güzel bir geleceği inşa edeceğiz ki tekrardan o zalimler hasetlerinden çatlayacaklar. Bizimle beraber olan her daim ileriye gider ama bizi karşısına alan yerle yeksan olur. Klasik İngiliz, klasik Sem amca. Hem önden hem arkadan hançerlerler. Diğer taraftan Rusya, Kremlin'den yapılan açıklamada Türkiye mesajı, Türkiye vurgusu vardı. Değil mi? Türkiye'den Suriye'de başlatacağı harekatta çok sert davranmamasını umut ediyoruz. <laughs> Oh. Türkiye'den Suriye'de aşırı güç kullanmamasını umuyoruz dedi Moskova. Vay tutu vay. Hani Putin amca diyor ki Türkler vurun ama çok dağıtmayın canım, az çok da kalsın. Ve tüm bu açıklamaların ardından, Amerika'nın ve Rusya'nın açıklamalarının ardından Y P G P Y D sınırdan çekilmeye başlandığı duyuruldu. Haseke'den, Aynel Arap'tan, Münbiç'ten, Türkiye'ye yakın sınır bölgelerinden çekilmeye başlandıkları Rus basınına yansıdı. Şimdi çekilmeler başlandı. Amerika endişeli açıklamalarını yapıyor. Rusya çok vurmayın <laughs> diyor. Çok dağıtmayın ortalığı diyor. Dün Sayın Erdoğan da bu sadece hava harekatıyla kalmayacak, karadan da harekat başlayacak duyurusu. Demek ki o tik tak diyorum ya sizlere. Tik tak öyle bir hızlı işliyor ki vakit çok hızlı yaklaşıyor. Sınırdakiler de köstebekler sağa solu bırakıp kaçmaya başladılar. Ulan nereye kaçıyorsunuz? Durun orada. Durun ya. Bir şey deneyeceğiz. Run heval run. Yakında kavvat Amerika, kavvat Rusya diye taş atmaya, savrulmaya, bağırmaya, çağırmaya başlarlar. Başladılar da. Ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda, atalarımızın at koşturduğu topraklarda, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne ilerlemeye, gelmeye devam. Zalimler istediği kadar birleşsin, küffar istediği kadar bize karşı birleşsin. Vız gelir, tırıs gider. Bizler bir şehit olur, bin doğarız. Sefer bizden, zafer Allah'tan.
Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.